Merhaba arkadaşlar, Santable'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bollywood kuşağımızın dördüncü filmi olan Ghajini hakkında konuşacağım. Konusundan başlamak gerekirse, araştırma ödevleri için gittikleri arşivde tıp öğrencisi Sunita ve arkadaşları arşivi karıştırırlarken Sunita, Sanjay Sanghanya'nın dosyasını bulur. Adamın kısa süreli hafıza kaybına uğradığını öğrenir. Araştırma ödevi için bu adamı seçmeye karar verir. Ancak hocası buna itiraz eder. Çünkü o olaya polis karışmıştır. Hocasından o olayı anlatmasını ister. Sanjay Sanghanya'nın kafasına sert bir cisimle vurulduğu için böyle olduğunu, her 15 dakikada bir her şeyi unuttuğunu ve bunları hatırlamak için fotoğraflar çektiğini ve not aldığını öğrenir. Sunita bu adamı çok merak eder ve onunla tanışmak için araştırmaya devam eder. Bunun sonucu olarak Sanghanya'nın günlüklerini bulur ve okumaya başlar. Böylece onun hikayesini bu günlüklerden öğrenmiş oluruz. Konusunu öğrendiğimizde Memento filminin bir benzeri gibi gelse de gerçekten özgün bir yapım. Biraz da filmden bilgilerle devam edelim. Filmin müzikleri 2008 Oscar'larında Slumdog Millionaire ile iki adet heykelcik kapan Rahman tarafından yapılmıştır. Film aslında Tamil dilinde 2005 yılında gene aynı yönetmen tarafından çekilmiş. Tamil, Hindistan'ın güneyinde konuşulan yerel bir dildir. Filmin bir şekilde ünlü aktör Aamir Khan'ın dikkatini çeker ve Hindu dilinde yeniden çekilmesine karar verilir. Filmde baş karakterimiz Short Term Memory Loss hastalığından müzdariptir. Bu hastalık aslında bir bakıma balık hafızalık gibi bir şey ve Aamir Khan bunu çok güzel yansıtmayı başarıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sağ üstteki karta tıklayarak bir önceki Bollywood incelememiz olan My Name is Khan'ı izleyebilir. Takipte kalarak Bollywood kuşağımızın son filmi olan PK'yi izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.